Ne yapayım babuş?
Re. Bugün arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, geçen hafta bu arada ben bir tane daha video çekmiştim yine gözümüzden arkadaşlar. Yine gözümüzden şarkı söylemişim.
Ya, evet.
Bugün de Kardan Uzaklara bir şarkı.
Ben söyleyeyim mi bir tane?
Evet.
Evet.
Hı hı. <laughs>
İlk defa üşüyorum kollarında.
Re, re, re.
Kim bu gözlerindeki yalancı, yaralar beni yüreğimde.
Re.
Oldu mu Reyle?
Re.
<laughs>
Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Wow, sonra bir tane şey de çekelim ama.
Ne çekelim? Halen çekiyoruz bu ara.
Çekelim işte.
<laughs> Tamam çekeriz.
Hayır, şu arka plan yapalım.
Ha, arka plan yapacağız. Biz şimdi bir edit yapıp geliyoruz.
Evet. Evet. Bir kanalıma işiyor.
Bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın.
Evet. Arkadaşlar size kaç abonem olduğunu söyleyebilir miyim?
Tamam boş ver şimdi onu söyleme.
Ya söyleyeceğim.
Sürpriz olur. Hayır.
Söyleyeceğim.
Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni yüreğimden.
Re, re.